Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Teknik uzmanlardayız arkadaşlar. Şurada şöyle göstereyim. Teknik uzmanlar. Hayrettin Usta buranın sahibi. Yanında çalışan Alperen, oğlu da burada Kadir. Teknik anlamda arkadaşlar gerçekten kendisi çok kaliteli ve ehemmiyetli, işini de hakkıyla yapan bir ustamız. Şöyle ben dükkanında dışarıyı göstereyim. Şöyle teknik uzmanlar arkadaşlar hemen Tarcan'ın yanında E5'in üzerinde. Zaten şu yoldan geldiğinizde 300 metre geride Pendik Köprüsü'nden çıktığınızda bizim dükkanımız var. Bizim dükkanımızı geçip 300 metre sonra teknik uzmanlara gelip arabanın kaportasında
Göçükle.
göçükle ilgili bütün işlemleri yaptırabilirsiniz.
Mikron boya. Mikron boya.
Mikron boya da var mı abi?
Tabii.
Başka ne var abi? Tanıtmak ister misin kendini? Başka ne iş yapıyorsun?
Boyasız hasar onarım yapıyoruz.
Evet.
Mikron boya yapıyoruz. Ufak yollu kaporta boya işlemi yapıyoruz.
Aynen öyle. Boyasız hasar onarımı diye geçiyor arkadaşlar.
Evet.
Şu an bu araba benim. Bu arada bu arabayı satacağım. Yeni bir kanal açmayı düşünüyorum Allah nasip ederse. ŞENÖZ OTO araç alım satım diye kendim bindiğim arabaların onarımını yapıp, bakımını yapıp, sağını solunu düzeltip bunu paylaşıp bunu sunacağız. Ve YouTube kanalında ve Instagram kanalında da paylaşacağız Allah nasip ederse. Allah razı olsun Hayrettin abi bizim arabayı düzeltiyor. Arka kaportanın bagajında bir bölme vardı. Zaten görüyorsunuz bakın. Göçükleri şurada. Onları yapıyor kendisi. Gönül rahatlığıyla buraya gelip bizim ismimizi vererek işlem yaptırabilirsiniz. İçerisi bu şekilde. Abi bizim adımızı verenlere yüzde kaç indirim yapıyorsun abi?
%25 indirim var.
%25 net var mı?
Var.
Abi görüp gelen olanı yapacaksın. Anlaştık mı?
Aynen öyle.
Tamam. Hayrettin Usta arkadaşlar anlaştık. %25 bizim ismimizi vererek işlem yaptırabilirsiniz. Mesela bir araba yapılacak, 10.000 lira bir masrafı tutuyor. %25 indirimle 7.500 liraya size geliyor. Doğru mu abi?
Aynen öyle.
Arkadaşlar böyle faydalı bir içerik yapmaya çalıştık. Buraya gelerek bizim ismimizi vererek işlem yaptırabilirsiniz. Faydalı bilgilerle görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.